Bu cuma yani yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç BİM Aktüel Ürünler kataloğunda yine birbirinden farklı değişik ürünler var. Çeyizlik ve mutfak eşyalarına hep birlikte bakacağız ağırlıklı olarak. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge Atria serisi iki bin beş yüz lira. Chef's krep tavası yirmi altı santim çapında iki farklı renk seçeneğiyle doksan dokuz T L. Bu cuma BİM'de Bonera ocaküstü tost tavası iki yüz doksan dokuz lira. Bonera sahan yirmi iki santim çapında iki yüz otuz T L. Rakle desenli meşrubat bardakları var. Büyük hacimli beş yüz on cc farklı desenlerde yirmi üç elli. Okyanus Home'dan rende var arkadaşlar. yetmiş beş lira. Mutfak gereçleri var. Bu da, e, yine derin kapaklı saklama kabı ya da, e, süzgeçli kare badya var otuz üç elli. Colorina cam saklama kabı iki yüz cc küçük hacimli bunlar değerli dostlar elli beş T L. Pötikare masa örtüsü gri, mavi ve kırmızı renk seçeneğiyle uçları da bağlamalı püskül detaylı yüz kırka yüz kırk santim otuz dokuz elli. Kapı altı rüzgar önleyici yirmi dört elli. Hoş geldiniz bu arada yayınımıza. Destek olmak için lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olmayanlar var, var mı hala aramızda? Abone de olmayı ihmal etmeyin. Mikrofiber bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santim on dokuz elli. Paşabahçe altılı frezya kase üç yüz otuz C C'lik. Bunları ister çerezlik kullanın, ister böyle sos mos koyun, nasıl arzu ederseniz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe ikili mercan serisi kulplu bardaklar var otuz iki elli. Paşabahçe Viva kavanoz dokuz yüz C C altmış dokuz lira. Paşabahçe altılı Eko su bardağı yetmiş dokuz lira. Kumtel beş nokta beş litrelik yağsız air fryer dedikleri fritözlerden bin altı yüz T L. Tefal'in tavası beklenen ürünler arasındaydı. yirmi dört santim çapında üç yüz kırk dokuz lira. Bonera wok tava var. yirmi sekiz santim çapında üç yüz yirmi dokuz T L, büyük ve oldukça da böyle derin bir tava. Rakle mottolu cam kupa iki yüz elli C C yirmi altı elli. Benante kalpli standlı porselen kupa seti dört tane porselen kupası var ve standın içinde böyle fazla yer kaplamıyor, iki yüz doksan lira. Çeyizlik ürünlerde ya da böyle bir eve hani yeni ev eşyası, e, hayırlı olsuna olabilecek bir hediye bence. Sebze bıçağı on altı elli. Otantik premium masa örtüsü yüz kırka yüz seksen santim ebatlarında yetmiş dokuz lira üç farklı renk seçeneğiyle.
Paspas var kırka altmış santim dijital baskılı kırk dört elli kapı önü paspaslarından. Paşabahçe Frezya küçük kaseleri göstermiştik. Bu da yine aynı desenli ama kocaman bir kase iki bin altı yüz elli cc kırk dokuz lira. Paşabahçe Aurora oval servis tabağı otuz üç santim çapında seksen beş T L. Paşabahçe altılı Eko meşrubat bardakları var seksen dokuz lira. Paşabahçe Aurora on iki parça çay takımı altı tane tabağı altı tane bardağı yüz altmış dokuz lira. North Pasifik'ten şemsiye kadın ve erkekler için yüz otuz yedi elli farklı renk seçenekleriyle. Paşabahçe Aurora ayaklı şekerlik. Bu Aurora dediğimiz seri, e, aynı desen motif oluyor. Tabağın kenarları, ürünlerin kenarları böyle, e, dalgalı, derin, çukur, e, yarıklar halinde. yüz dokuz lira bu şekerliğin fiyatı. Borcam fırın seti var ikili iki yüz otuz lira. Paşabahçe patiseri ayaklı kapaklı servis tabağı iki yüz altmış dokuz lira. Range buharlı ütü çeyizlik gereçler arasında altı yüz lira. Bonera fırın tepsisi otuz dört santim çapında üç yüz lira. Okyanus Home'dan ahşap görünümlü servis ürünleri var. Kevgiri, spatulası, kepçesi, kaşığı ne alırsanız otuz dört elli. Colorina cam saklama kabının yedi yüz yirmi cc'lik orta boy olanı otuz dokuz elli. Paşabahçe altılı frezya kase elli dokuz T L. Paşabahçe Aurora'nın servis tabağı da var. yirmi beş santim çapında kırk dört elli. İşte bunları ister dörtlü, ister altılı, on ikili nasıl arzu ederseniz alabilirsiniz. Ören Bayan yumak çeşitleri var. Favori yumaklar farklı renklerde elli beş T L. Ya da yumak çeşitleri yine Ören Bayan'dan kristal serisi. Vallahi herhalde biriyle kazak, biriyle hırka, patik, matik böyle değişik şeyler yapılıyor. Hanımefendiler daha iyi bilir bu işlere meraklı olanlar. elli beş T L. Ören Bayan flamlı eşarp yüze yüz santim kırk dokuz elli. Jakarlı koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim doksan dokuz lira. Polar pijama takımı kadınlar için fitilli desenlerde iki yüz on dokuz lira. Desenli badya altı litrelik yirmi bir elli. Colorina cam saklama kabı bin üç yüz elli cc kırk dokuz elli. Kiwi kablosuz yüzey temizleyici mop bin dört yüz lira. Bazılarında küsuratları yuvarlıyorum. Paşabahçe Aurora servis tabağı seksen dokuz lira. Paşabahçe Viva kavanoz bin beş yüz cc hacimli yetmiş dokuz T L. Paşabahçe borcam kapaklı tencere sekiz yüz kırk cc altmış dokuz lira.
Paşabahçe Midi Patisserie kapaklı servis kasesi yetmiş beş lira. Paşabahçe ikonik şişe beş yüz kırk cc otuz dokuz lira. Paşabahçe ikonik şişenin üç yüz altmış C C'lik olanı yirmi dokuz elli. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz. Beğen tuşuna basmayı unutanlara kısaca hatırlatma yapalım. Her akşam olduğu gibi. E, tabii beğenmeyenlerin de canları sağ olsun. Paşabahçe altılı Aurora pasta tabağı iki yüz dokuz lira. Casper V M otuz beş cep telefonu beş bin iki yüz lira. Polar pijama takımı kız çocuklar için yedi on yaş arası yüz altmış dokuz lira. Havlu saç bonesi farklı renklerde otuz dokuz elli. Eros termal içlik çocuklar için üst içlik yedi on yaş yüz yirmi beş lira. Erkekler için olanı yüz seksen dokuz lira üst içliğin. Eşofman altı erkekler için seksen dokuz lirayken K-Smart'ın dört çekmeceli derin dondurucusu yüz on yedi litrelik toplam hacmi var altı bin T L. Eşofman altı kadınlar için seksen dokuz lira yine aynı fiyat. Eros üst içlik var, bu da kadınlar için yüz yetmiş beş lira. Alt içlik erkekler için Eros markasından yüz doksan T L iken çocuklar için de alt içlik var, bu da yüz yirmi beş lira. Yine aynı yaş aralığı yedi on yaş arası arkadaşlar. Eros termal alt içlik kadınlar için olan da yüz yetmiş beş T L. T C L otuz iki inçlik Android televizyon beş bin yedi yüz lira. Dijitsu elli inçlik L E D T V dokuz bin T L. Dijitsu'nun elli sekiz inçlik daha büyük bir televizyonu var. Bunda ücretsiz kurulum imkanı da var. on bir bin lira. L G elli beş inçlik dört K Smart NanoCell T V. Bu da yine ücretsiz kurulum imkanıyla dört K çözünürlüklü yirmi bin beş yüz T L. Oto cam suyu beş litrelik elli dokuz elli. Radyatör antifrizi doksan dokuz lira. Molmo Toys oyuncak bebekli karavan seti yüz yetmiş lirayken sesli müzikli balık tutma oyunu iki yüz lira. Clementoni otuz parça puzzle yetmiş T L. Krom renkli balonlar on dört elli beşli. Çocuk sandalyeleri tanesi yetmiş lirayken çek bırak arabalarda doksan T L. Oyuncak çocuk makyaj seti kırk dokuz elli. Yataklı oyuncak puset doksan T L. elli dört parça ce-, e, denge oyunu seksen lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan boyama kitapları var on dört elli. El koordinasyon oyunu yüz seksen lira. Pop Girls çocuk bileklik yapma seti doksan T L. Oyuncak araçlar tanesi altmış lirayken Martı Çocuk'tan kodlama öğreniyorum kitapları on iki elli. Başka neler var değerli dostlar? Lisanslı tekli köpük var. Bunun da fiyatı tanesi yedi elli. İzleyip destek olanlara çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, yayına gelenler, son anda yetişenler, bütün vefalı takipçilerimize selamlar olsun. Ee, sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Desteklerinize minnettarız. Hoşça kalın.